Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle günlük makyajımı nasıl yaptığımı anlatacağım. Çok sordunuz. Öncesinde bir nemlendirici kullanıyorum. Bir nemlendirici, fondöten de BB krem öncesinde çok önemli. Benim cildim kuru olduğu için ben böyle fazla uygulayacağım. Ya zeytinyağı olur, normal günlük nemlendirici kremler falan olur. Hiç önemli değil. Ama cilt tipinize göre şöyle burnumun oralardan da geçeceğim. Bu benim arkadaşlar günlük birazcık grip gibiyim. Sesim kötü çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. <clears throat> Bu benim günlük minimal olan bir makyajımdı. Ben dediğim gibi fondöten sürmüyorum günlük makyajımda, böyle bir yere falan gideceksen falan sürmüyorum. Öyle çok da önemli bir işim olmadıktan sonra ya da bir parti, bir düğün falan bir şey olmadıktan sonra fondöten kullanmıyorum. Hatta karşımda annem var, orada bakın. Ben BB krem kullanacağım. Şöyle bir BB kremim var. Şöyle. Gün içerisinde yüzümü kapatmayı çok sevmiyorum ama yani nasıl desem, ama bazen de diyor kapatıyorum falan. BB kremimizi sürdük. Ki bu arada şöyle bir şey. Böyle bir buffing fırça yardımıyla fondöteniniz ya da BB kremimizin eşit almasını istiyorsanız ya Beauty Blender ya makyaj süngeri. Benim hayatımda ilk defa orijinal bir Beauty Blender aldım ama ben bugün fırça kullanacağım. Bu arada BB krem ya da fondöten sürerken boynumuzu ve saç diplerimizi unutmuyoruz. Oraları da yediriyoruz mutlaka. Göz kapağıma ayrıca bir şey uygulamayacağım. Aynı ürünü falan kullanıyorum. Şöyle bir tampon hareketlerle yapalım. Evet, ben karışık şey yapıyorum. Böyle makyajı falan. O yüzden rimel, maskara. Evet. Hafif birazcık da kapatıcı geçebilirim. Böyle bir fırçayla. Far yani. Sıra geldi ruja. Ben böyle yaparım, hep öyle güzel yaparım. Bir likit rujum var. Bu MAC'in ne rengi? Cabo rengi. Şöyle likit bir mat ruj.
Dudakları kuru olanlar ruj sürmeden önce ya lip balm ya da dudak nemlendiricisi kullanabilir. Benim dudağım kuru değil. O yüzden ihtiyaç duymadım. Hatta şöyle bir saniye. Birazcık da yüzümü bronzlaştıracağım. Bunu şöyle ağzımı böyle bilerek yapıyorum ki daha iyi böyle şey olsun, dağılsın diye. Tampon hareketlerle yapıyoruz, sonra oturtuyoruz. Ne yer iş yapıyoruz. Altlarımıza, kaş altlarımıza, alnımıza, şöyle bir burnumuza falan. Birazcık Benefit Tool'una birazcık kontür fırçasıyla belirgin bir kontür yapacağım. Bunu elmacık kemiklerime yapacağım. Biliyorum bu uygun fırça değil ama hep bir saniye. Evet. Evet, bir saniye. Böyle böyle burnumu sürdük kontur. Evet, benim günlük makyajımı yaptım bu kadar. Far falan kullanmıyorum. Evet, bu kadar. Bir daha sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kendimi geliştirmem için de önerinize daima açığım. Görüşmek üzere canlarım. Kendinize iyi bakın.